Merhaba, ben Enes. Bugün 4 aydır kullandığımız Dyson V11'in 5+5 eksi özelliğine bir yakından bakacağız. Aslına bakarsanız Dyson V11 elektrikli süpürgelerin Apple'ı gibi, yani bir fiyat performans cihazı değil. Ama performans kısmında da fazlasıyla tatmin ediyor kullanıcısını. Ara ara aklınıza fiyatı geliyor. Sonra kullanmaya başlayınca tekrar unutuyorsunuz. Çoğu üründe bildiğiniz gibi fiyat performans odaklıyım. Almamak için epey bahaneler aradım ancak ısrarlara dayanamayıp bu cihazı almış bulunduk. Tamam hayatım, hemen süpürüyorum. Güncel fiyatı için satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı fazla uzatmadan artılarına ve eksilerine geçelim. Son olarak video işinize yararsa da beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başlıksız olarak makinenin 2 kiloluk bir ağırlığı bulunuyor. Kısa kullanımlarda çok ağırlığını hissetmiyorsunuz ancak uzun kullanımlarda bir miktar kol ağrısı yapabiliyor. Bir artısına gelelim. Çekim gücü normal süpürgeleri aratmıyor. İlk kullandığınızda da halınızdan bu kadar nasıl toz çıktığına şaşırabilirsiniz. Evdeki genel toz derecesini de hissedilir derecede düşürüyor süpürge. Özellikle astım veya toza karşı alerjisi olan kişiler için oldukça iyi bir özellik bu. Bir diğer eksi kısmı, çoğu kişinin de benim gibi düşüneceği, bu cihazı çalıştırabilmeniz için burada bir tetik tuşu bulunuyor. Bu şekilde tetik tuşuna bastığınız sürece bu cihaz çalışıyor. Pil tüketimini azaltmak için o şekilde bir tasarım yaptıklarını düşünüyorum. Yani gereksiz yere cihazı çalıştırmamak için. Yani belli bir süre sonra alışıyorsunuz veya herhangi bir şekilde tetik parmağınızda bir ağrı oluşmuyor. Tuş oldukça hafif. Ancak yine de burada açma kapama düğmesi olsa bence daha pratik olurdu diye düşünüyorum. Cihazın belki de en önemli artısı kablosuz da olmadığı için oldukça pratik bir alet. Özellikle evde bizim gibi iki tane çocuğunuz da varsa dökülen şeylere anında müdahale etmek için elinizin altında bu cihazın olması içinizi biraz daha rahatlatabiliyor. Çocuklu veya hayvan besleyen aileler için oldukça kullanışlı bir ürün. Yani V11'i kullanmaya başladıktan sonra kablolu süpürgeyi neredeyse kullanmadık diyebilirim. Yine uygun başlıklarla koltuk üzerini, yüksek yerleri veya araları da rahat bir şekilde süpürebilirsiniz. Başlığın da kafası dönebildiği için süpürge yapmayı daha pratik ve kullanışlı bir hale getiriyor. Bir diğer eksi kısmına geldiğimiz zaman kullanım süresi, eğer eviniz çok büyükse tek süpürge de eğer V11 ise tek seferde yeterli gelmeyebilir. Biz Eco modda ve orta modda karışık bir şekilde 110 metrekarelik bir evi tek şarj ile süpürebiliyoruz. Burada gördüğünüz moda göre kullanım süresi değişiyor cihazın. Bataryasının bu şekilde bazı kişilere yetmemesi durumunu bataryasının çıkartılabilme özelliğiyle bir nebze olsun telafi ediyor V11 modeli. Yani yedek bir batarya alarak daha uzun bir kullanım süresi elde edebilirsiniz. Yine ekstra olarak batarya belli bir kullanımdan sonra mutlaka yıpranacağı için bu şekilde yeni bir batarya alarak da cihazı ilk günkü performansıyla kullanmaya devam edebilirsiniz. Evet, bir diğer eksisi de belki bu cihazın en büyük eksisi fiyatı diyebiliriz. Tamam, makine oldukça güzel ve fonksiyonel bir makine. Ancak maalesef Türkiye şartlarına göre fiyatı epey yüksek kalıyor. Aslına bakarsanız yurt dışı fiyatı 600 dolar olarak geçiyor. Keşke Türkiye'deki ekonomik şartlar Bu kadar olmasa da biz de 600 birime bu makineyi alabilsek. Bir diğer artısı da temizliğinin kolay olması. Hem içini boşaltmak oldukça pratik hem de parçaların hepsi çıkartılıp yıkanabiliyor. Genel olarak malzeme kalitesi premium gibi bir hissiyat uyandırmıyor ancak adamlar nasıl bir malzeme kalitesi kullandıysa düşmelere karşı ve çarpmalara karşı oldukça dayanıklı bir alet. Ancak maalesef çizilmelere karşı aynı şekilde dayanıklı değil. Yani yoğun bir şekilde üzerinde çizik oluşabilir eğer çok dikkatli kullanmazsanız. Yine şu bölümde yoğun bir şekilde çizilebiliyor. Yine bazı kullanıcılar sesinin çok yüksek olduğundan dolayı bazı şikayetlerde bulunmuşlar. Açıkçası biz çok fazla şikayet etmedik bu ses yüksekliğini. Yani gösterdiği emiş gücü ve performansına göre kabul edilebilir derecede bir ses yüksekliği bulunuyor. Şimdi isterseniz şurada bir çalıştırayım, bir sesine bakalım. Şu an Eco modda. Bu şekilde tetiği bıraktığım zaman da bir sanki silahmış gibi geride bir tepme gibi bir ses de yapıyor. Şu an orta modda. Şu an en yüksek modda. Evet, yani orta modla Eco mod arasında çok ciddi bir fark yok. Ancak en yüksek moda aldığınız zaman cidden içerisinde sanki ejderha kaçmış gibi bağırıyor alet. Gücüne göre bence kabul edilebilir derecede bir ses yüksekliği bulunuyor. Bir diğer artısı da otomatik zemin algılama özelliği. Örneğin halıda yüksek çekiş gücünü çekerken sert zeminlerde çekiş gücünü düşürerek farklı zemin tiplerine göre gücünü ayarlayabiliyor. Böylece başlık değiştirme ihtiyacı olmadan da halı ve sert zeminlerde daha verimli bir şekilde süpürebiliyoruz. Evet, Dyson V11 ucuz bir ürün değil. Yani fiyat performans noktasında bu şekilde bir ürün değil. Ancak performans olarak kullanıcısını tatmin ediyor. Satın alma linkini açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Sorularınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.